Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Roblox karakterlerinden Alfis'i çizelim. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi hemen başlayalım. Kağıdımızın orta üst tarafına Alfis'in baş tarafını yaparak başlayalım. Onun için evdeki yuvarlak bir cisim varsa ondan faydalanın. Veya yavaşça düzgünce çizebileceğinizi düşünüyorsanız elinizle çizin arkadaşlar. Şöyle yuvarlağımızı oluşturalım. Yaptığımız bu yuvarlağın içerisine ağız kısmını oluşturan ikinci yuvarlağımızı da ekleyelim hemen. Bu şekilde ekledikten sonra bakın şöyle alttan ve üstten iki tane birbirine paralel çizgimizi çekip bunun da içine dişlerimizi konduralım hemen arkadaşlar. Hemen bakın şöyle alt tarafa 3 tane, üst tarafa da 2 tane diş konduracağız. Sivri sivri, biraz böyle korkunç görünsün diye. Şöyle iki tane dişimizi kondurduktan sonra bu kalan kısmı hemen hızlıca siyah boyayalım. Şimdi bakın tam bu orta noktasından şöyle sağa doğru bir yarım daire, hemen şöyle sola doğru da bir yarım daire yaparak burun kısmımızı oluşturalım. Sonrasında bu ağzımızın sağına ve soluna iki tane şöyle allık çizgisi ekleyelim. Yuvarlak olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bakın arkadaşlar tam şuradan şöyle yukarıya doğru bir düz çizgi çektik. Tam bakın şu ikinci noktadan da şöyle yukarıya doğru düz çizgi çektikten sonra bunları üst taraftan birer tane yarım daire ile birleştirelim arkadaşlar güzelce. Şu ilki olsun. Şu da ikincisi olsun arkadaşlar. Hemen bunların içerisine de şu tepe noktasına denk gelecek şekilde yuvarlak göz bebek kısmını ekleyelim. Bu şekilde. Tam bakın böyle gözümüze de paralel olacak şekilde uzun kaşlarını da eklemeyi unutmayalım arkadaşlar. Ve içerisine hemen siyah boyayalım. Buradan da hemen uzun kaşlarımızı ekleyip dikdörtgen şeklinde bunu da içine hemen siyah boyuyoruz.
Tüm bunlar bittiğine göre artık şapkamızı yapabiliriz arkadaşlar. İğrenç bir şapkası var. Onun için bakın şöyle bir tane eğri yapalım başta. Sonrasında da bakın şöyle sağ taraftan yukarıya doğru bir çizgi çekelim. Sol taraftan da şöyle bir çapraz çizgi çekip bunu çok hafif şöyle bir eğri ile birbirine kavuşturalım. Ve bu alttaki çizgiye paralel alt üstüne bir tane daha çizgi konduralım. Zor olan kısmı bitti. Artık vücudunu yapabiliriz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, tam şu noktadan aşağıya doğru kol çizgimizi çekelim. Burada da sağ taraftan biraz daha dik yapacağız. Çünkü elinde sopası bulunuyor arkadaşlar. Sol taraftaki kolumuzu bakın şöyle çektikten sonra bunu hemen yukarıya doğru şöyle hafifçe yuvarlatıp omuz çizgisine getirelim. Burada hemen parmaklarımızı koyabiliriz. Bakın şöyle ilk parmağı yapıp bunu içeriye doğru katlayıp yukarıdan tekrardan bilekle birleştirelim. Sonrasında da şuradan arkadan görünen ikinci parmağını konduralım arkadaşlar. Sağ taraftaki kolumuzu da bakın şöyle içeriye doğru çekip yine koltuk altı çizgisiyle beraber alt tarafta buluşturalım. Bunu da hemen şöyle pantolon çizgisiyle birbirine bağlayalım arkadaşlar. Şimdi sağ taraftaki elimizi yapabiliriz. Bakın şöyle bir tane eğri yapıp bunu düz bir şekilde tekrardan bileğimize birleştirelim. Tam bu noktaya şöyle elimizdeki o demir borunun şeklini yapacağız. Onun için ilk önce şuradan ikinci parmağımızı çekip şu noktayla birleştirdikten sonra artık bu çektiğimiz borunun şeklini oluşturabiliriz arkadaşlar. Tam bakın şuraya ilk önce bir dikdörtgen koyalım. Borunun üst kısmını temsilen buradan da tekrardan elimizle birleşen kısmını yapalım arkadaşlar. Şuraya şöyle bir düz çizgi çektikten sonra bunu da artık yatay bir şekilde borumuzun orta noktasına birleştirelim. Bacak kısmı kaldı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde onu da yapalım. Bakın şöyle aşağıya doğru bir eğri çektikten sonra bu eğriyi şöyle ayak çizgimiz için şöyle uzatalım. Buradan da yine bakın şöyle aşağıya doğru uzattığımız çizgiye şöyle hemen bir ayak çizgimizi uzatıp bunu da alt taraftan düzeltelim arkadaşlar. Bu taraftakini de yine alt taraftan düzeltip artık bunu sadece orta noktadan birleştirmesi kaldı. Şöyle birleştirerek son olarak tam bu yaka kısmındaki iki tane kazak çizgimizi de ekleyip resmimizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.